Ramazan ayına günler kala hazırlıklar da hız kazandı. Vücudumuzu hem fiziksel hem de zihinsel olarak oruca hazırlamak önemli. Uzmanlar rahat bir Ramazan ayı geçirmek için lif ağırlıklı beslenmeyi, yani sebze tüketmeyi tavsiye ediyor. Bol su içmek ve yağlı yiyeceklerden uzak durmak da öneriler arasında.
Rahmet ve bereket mevsimi Ramazan geldi. Sahurlar yapılacak, lezzetli sofralarda oruçlar açılacak. Yeme içme rutinine mola verdiren Ramazan ayını sağlıklı geçirmekse öncesinde yapılacak hazırlıklara bağlı.
Uzun saatler boyunca aç kalınacak, bu durumda metabolizma da yavaşlayacak. Uzmanlar orucun vücutta şok etkisi yaratmaması için bünyenin öncesinde oruca hazırlanması gerektiğini savunuyor.
Beden ve ruh sağlığımız için, kaslarımızın güçlü olması için, bağırsak floramızın düzenli olması için Ramazan'dan önce vücudumuzu sağlıklı şekilde Ramazan'a hazırlamamız gerekiyor.
Bir ay boyunca susuz kalacağımız için ben şimdiden su tüketimimi arttırdım. Vücuttaki susuzluktan dolayı bol bol su tüketiyorum şu an.
Ramazan'da malum metabolizma yavaş çalışacağı için yağlı tüketmemeye çalışıyorum.
Hazır yiyecekleri azaltmaya çalışıyorum. Su tüketimini arttırmaya çalışıyorum. Fast foodlarda daha da bir azaltmaya gidiyorum.
Uzmanlar Ramazan öncesi sebze tüketiminin artırılmasını öneriyor.
Özellikle Ramazan'dan önce lif ve posa tüketiminden zengin beslenmemiz gerekiyor. Çünkü Ramazan ayında lif ve posadan çok fazla alamadığımız için bağırsaklarımız yavaş çalışabiliyor. Bu dönemde özellikle Ramazan'dan önce bol miktarda sebze tüketmemiz gerekiyor.
Bağırsak sağlığı içinse probiyotik şart.
Özellikle probiyotikten zengin beslenmemiz gerekiyor. Kefir, tarhana çorbası, yoğurt, ayran, süt, bunlar yine probiyotik içeriği zengin olan besinler.
Vücudu hazırlamadan oruca başlamaksa sindirim sorunlarını beraberinde getirebiliyor.
Kabızlık şikayetleri yaşayabiliriz. Özellikle bir anda yüksek karbonatlı beslenirsek, çok yağlı beslenirsek buradan hem bağırsak floramız etkilenir, olumsuz yönde kabızlık yaşayabiliriz ya da ishal olabiliriz.